Urfa'da mevcut belediye başkanları nasıl buluyorsunuz?
Ben mevcut başkan ben beğenmiyorum. E, masanda başka bir yere teprenmiyor. Çarşıda kimse görmüyor. Hiçbir zapta yok. Bir kontrol yok. Fırın var, bakkal var, manav var. Hiçbir kontrol yok. Ben sırrında karşıya kadar oturuyorum. Ekmeği tarttım, ucu gram az. yüz yetmiş gram. Belediye telefon açtı sırrına. Dedi alma. Belediye bana dedi almasa nasıl zaptasın? Aylık almıyor musun? Beş kuruş aylık eksik olsa itiraz etmiyor musun? E bizi de ki vatandaşı da düşün. Bizi de hakkımızı alayın. Hakkımızı almazsa öbür dünya siz de alırız. Biz vekil etmiş sizi. Ama başta gelen avukat bu işi bilmez. Avukat onca avukatını bilir. Onca bir fakir ağa bunu işi yapar.
Urfa'da belki otuz seneye yakındır Dinci Parti, Sağ Parti yönetiyor. Şimdi Şanlıurfa'ya bir bakalım bakalım farklı bir görüntü var mı? Yani farklı bir görüntü yok. Altyapı desen sıfır. Ki selde bunu gördük. Yanlış projeler yapıldı. Yani önemli olan yol yapmak değil. Doğru projeler yapmak önemli. Yani yol yapa, istediğiniz kadar yol yap. Yol çökerse, selde kötü olursa hiçbir şey yapamaz. Yani işi bilene yaptırmak lazım. Bugün Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Fakı Baba'dan bu yana Şanlıurfa bir hizmet görmedi. Görmüyor da. Artık Şanlıurfa değişmesi lazım. Yani AK Parti değil artık. Artık C H P'de olabilir, İYİ Parti olabilir, H D P olabilir. Değişmek lazım. E şimdi Şanlıurfa'yı da garanti görüyorlar. Ya çiftçi falan bunları geçelim. Ha. Evet, bunları geçelim öncelikle. Bu AK Parti zihniyetinden bir uzak duralım. Bir C H P yönetsin. Bir bakalım o nasıl yönetiyor. Ya milyon dolarlar bu memlekete harcanmış. Ortada hiçbir şey yok. Bir hizmet yok. Yani ben otuz iki yaşındayım. otuz iki yaşındayım şu an. Ee, nereden baksanız Fakı Babam'dan bu yana ben Urfa'ya bir hizmet görmedim. Ya insan yol düzgün yapmaz mı? Ya insan e, bir köprü yapmaz mı? Bir alt geçit yapmaz mı? Yani bakın trafiği görüyorsunuz. Yani yolun ortasında durak olur mu ya? Hangi şehirde yolun ortasında durak olduğunu görmüşsünüz? Bir tane mantıklı bir şey söyleyin.
Herhangi bir çalışması yok.
Ha, çalışma gördün mü sen bu işi yapıyorsun? Eli vicdanıya koy ablam. Gördün mü? Ben bulamadım.
Hı hı.
Deprem yaşadım, bir belediye başkanı Urfa'da görmedim. Yalandan başka hiçbir şey yok. Hiçbirine de oy kullanmıyorum.
Peki
Yok, bir Allah'tan başka hiçbirini yok kafamda. Kullanmayacağım da. Sadece Ankara'da dayısı olan işe alınır. Ne kadar şimdi yarın öbür gün işi maaşını veremez. Ne kadar da isim sayayım mı? Yazık. Memlekete yazık.
Hiçbir çalışma yapmadı. Ne çalışma yaptılar? Ha yolları görüyorsunuz. Saat üçten gelen araba, bak otobüs geçiyor mu geçmiyor mu? Üçten sonra gelen belediye arabalarını geçiyor mu geçmiyor mu? Taksiler geçiyor mu geçmiyor mu? Sağı kiraya verdi, solu kiraya verdi. Vatandaş da duyarsız ortalarda arabayı park.
Yok.
Urfa'da yaşamıyor musunuz?
Yaşıyorum.
Bana niye tanımıyorsunuz peki?
Neyini tanıyacağım? Beni tanıyor mu ki ben onu tanıyayım? Benim oyum H D P'nindir. Kendi halkımız için H D P vereceğiz. Kesinlikle. Hiçbirini kabul etmiyorum. H D P'den başkası.
Peki sizin kafanızda belirlediğiniz biri var mı?
Hayır. Çünkü hepsi düzen parti. Kırkızlığa gelmişler. Hani kime ne yapmışlar? Ben,
Şanlıurfa'nın sorunlarını gidermediler mi?
hani gençlik parkı hiçbir şey yok ki. Ailen gidecek bir park bile yok.